Allah'ım ya, vallahi kafamda şarkı çalıyor ama buradan ananı adam ölmüş, asker ölmüş lan, bu bizden değil ama. Allah, bu kim lan? Merhaba, sen kimsin?
Merhaba, benim adım Kinitopet.
Kinitopet mi? Ee, memnun oldum kardeşim.
Arkadaş olalım mı?
Allah kardeşim, arkadaş olmak istiyor muyum? Hayır. İstemiyorum. Ben, ben sana güvenmedim. Görüşürüz. Vallahi lan. Se, se, kardeşim senin ben işin ne ya? Allah öyle anlamadım ki. Derdi mi var? Bana gel söyle.
Favori rengin ne?
Hayır istemiyorum kardeşim. Sağ ol ama çok naziksin ama sağ ol, ben kabul etmiyorum. Allah'ım ya. Abicim. Bak tamam, arkadaş olalım. Lütfen beni sal. Ya Rabbi ya Resulallah ya. Abi.
Dünyama hoş geldin insan.
Yok abicim sağ ol. Tövbe estağfurullah. Garip de geldi bana ha. Hiç güvenemedim vallahi. Allah'ım ya Rabbim. Parkur modu da çekelim de ne olur ne olmaz biliyorsunuz arkadaşlar. Bu dünyada kimseye güvenilmiyor. Lan ah!
Gel buraya.
Yok kardeşim yok, ben gelmeyeceğim, ben gelmeyeceğim, ben istemiyorum. Ben istemiyorum. Hayır. Ay. Ay geliyor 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 manyak herif.
Sen saklandın zannet.
Sen de bir çekil ya. Yok kardeşim istemiyorum ya. Aa. Şimdi üzüldüm de. Abi bu kim lan? Aa, ne oluyor lan? Allah. Bismillah. Aa! Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Boku yedik. Boku yedik vallahi billahi boku yedik ya. Bir de ışınlanıyor bu. Allah'ım ya Rabbim ya. Bir çalmadı eksikti vallahi. Neyse Allah lan iki tane var bundan. Kendini mi kullanıyorsun bir de? Beyler size bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Gerçek anlamda yedik. Yedik yani, taze yedik.
Barış istiyoruz.
Koş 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 koş. Allah'ım ya Rabbim bunlar kim lan? Lan. Üç tane oldu. Bir de konuşuyor ha. İlk defa konuşan bir şey gördüm yani. Bismillahirrahmanirrahim. Kimse gelmez inşallah. Dua ediyorum.
Lan oha oha, buna harita yayılmaya başlıyor ya.
Kaçamazsın.
Lan çöpü devirmişler hayvan oğlu. Koşamıyorum.
Bana cevap ver.
Allah'ım bir de bana diyor ki cevap ver diyor. Answer me. Yani doğru çevirdiysem. Abicim sana cevabım mevabım yok. Hadi git. Allah'ım ya, belanı benden bulma.
Yürü git lan, ağlatırım seni.
Sen mi kaşınacaksın ya? Bir git abi. Lan. At, admin silah ölmüyorsun. Ateş silahının tadına bak bakalım. Hayda. Ben iyice korkmaya başladım arkadaşlar. Bu ne? Kaç kaç kaç. Bunlar var ya, bunun çok manyak bir şey ya. Bir de çoğaldılar. Anlamadım gitti. Ya Rabbi, ya Rabbi ya Resulallah ya. Vallahi garipsemeye başladım. Bunlar hemen peşimizden gelmeden gitmemiz lazım. Yoksa var ya, bence bunlar hiç iyi niyetli değil. Bana bir şey yapmak istiyorlar ama onu da anlamadım. Lan. Kinitolar. Kafam karıştı ya. Arkadaş olalım mı dedi. Hayır dedim. En son evet dedim. Beni peşimi bırakmadı. Abi ya. Bir an önce kendime güvenli bir yer bulmalıyım. Yoksa bunlar var ya, hiç güvenilir gelmiyor ya. Burası ne lan? Anam dayak yiyorum lan. Allah Allah Allah. Ben oraya gitmem. Neye gideyim ki zaten? Oraya anca aptallar gider. Her neyse. Öyle bir yerde yoktu bu arada, fark ettiniz mi? O siyah yeri ben hiç görmedim. Bakayım burası. Everything set. Dejavu yaşadım. Allah'ım. Abicim anlaşalım ne olur bak. Gözüne kurban olayım. Yapma ya. Gözüne gözüne kurban olayım ya. Aga bu kim ya? Biri bana söylesin bu, bu ne? Anlamadım. Virüs müdür nedir? Bulaştı o haritaya ya. Kaç tane var? Hepsi nerede şimdi bunların? Aha. Vallahi geliyor bir tane de, bir tane daha geliyor. Aha. Aha. Kaç tane ettiniz ya? Kapı kapalı. <gasps> Ah! Ge- Be, be. Selamünaleyküm abicim ya. Selam verdi reis. Sorun yok. İyice tırsmaya başladım ha. Hayır, hayır. <laughs> Yapma ne olursun yapma ya. Tamam arkadaş olalım gel. Gel. En iyi arkadaşım sensin. Tamam. Kabul ediyorum.
Yalancı.
Tamam ama bana zarar vermesen. Ha? Ne diyorsun? Hayır bir de böyle şey sade yapısıyla böyle iç geliyor, anladınız? Şuna baksanıza. Allah orada bir tane daha vardı ha.
Seni izliyorum.
Aha, kapıyı zorluyor bir de. Namussuz. Kapat, buraya gelemezsin ki.
Çok hafife alıyorsun.
Ah, zor olmaktan nefret ediyorum. Koş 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 koş. Allah bir de sürekli bir şey arka soruyor. Anla. Öldük. Abicim kimse arkadaş olmak istemiyorum. Allah'ım ya.
Parmaktan parmağa zıplıyorsun.
Zorlama. Zorlama reis. İstemiyorsam istemiyorumdur. Git başka arkadaş bul. Benden de başka kimse yok ki bu arada. Aga be. Ya Rabbi ya Resulallah. Taktı bana kafayı. Allah geliyor, yine geliyor. Vallahi yine geliyor. Bokku yedik go. Şu kabloyu da ikide bir şey canavar zannediyorum vallahi. Bir gün kalp krize geçeceğim. Koş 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 koş. Boku yedik. Tamam. Yemedik. Rahat olun. En son burada bir yerde değil miydi lan? Burada da beni kovalıyordun mu? Bir tane oldu herhalde. Kolonlarını sildi. Geçilmiyor. Haydi bakayım. Tamam, bu duvarların içinden geçebiliyor. Işınlaya, ışınlanabiliyor. Ekranımı bozabiliyor. Ayrıca kendini klonlayabiliyor. Demiş miydim? Bilmiyorum. Dört tane özelliği var. Çok şeymiş ya. Tırs, tırstırıcı bir N P C. N P C demek bence yanlış olur buna. Hmm. Bunu araştırmamız lazım arkadaşlar. Bunun illa bir gizemli bir geçmişi vardır. Şuna baksanıza, bir şeyler yazmış buralara. Ay!
Tekrar düşü.
Ah!
Abi. Abi ben öldüm abi. Abi vallahi öldük. Öldük öldük öldük. Vay benim altın papucum ya. Vay anam babam sen hoş gelmişsin ya. E, iki tane oldu şimdi de. L L L. Koş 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 koş. Oh my god. Ay. Abicim beni bir sal. Beni bir sal. Ne olur sal beni ya. Abicim ya. Aa. Aa. Oğlum ekran gidiyor. Geliyor, geliyor. Yine yaptı şu özelliğini ya. Ekrana gidiyor. Manyak herif. Manyak herif. Kimmiş bu Kinito'ymuş ya. Hepsini öldürmem lazım. Seni öldürmem lazım ama nasıl öldüreceğiz biz bunu ya? Ha böyle çok da şey gelmiyor ya bana böyle. Nasıl desem. Düşman tavır sergilemiyor. Böyle şey. Dostça bir tavırla. Ama şey yapmayana da şey yapıyor. Arkadaş olmayana da bir güzel yapıyor. Anladınız siz. Hani baksanıza. Ay! Işınlanma yeter lan. Ben de ışınlan. Eğlendirmeye de başlıyor. Manipüle etmeye başlıyor beni ya. Git buradan. Kara manipüle kullanıyor. Abicim ne olur kapı aç. Ee. Ne diyorsunuz zaten anlamıyorum. Gözünü, gözünü seveyim ya. Bırak beni. Hadi bırak beni. İki tane var ha. Kullanıyor gibi hiç silmiyor. Benim acil buna buradan kaçmam lazım. Birazcık uzaklaşayım. Bak şuraya geleyim. Heh, geldim. Bayağı uzaklaştım. Beni kaybetti herhalde. Bak Kinito. Ben senden daha güçlüyüm. Bak ben uçabiliyorum. Ama sen de ışınlanabiliyorsun. Sen kendini klon edebiliyorsun. Ben bunu yapamıyorum. <laughs> O benden galiba birazcık daha güçlü. Ama en önemli şey bende silmek var. La. La. Bir dakika tamam. Z'ye basıyorum. Hayda. Lan. <gasps> Boku yedik. Ne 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 Kinito abi yapma. Kinito abi vallahi yapma. Ben sadece masum biriyim ya. Vallahi yapma. Arkadaşlar vallahi bu manyak çıktı. Ne ah!
Senden iki adım öndeyim.
Sen arkadaş falan olmayacağım, tamam mı? Şunu öğren. Olmayacağım arkadaş. Gidip öldürün şunu diyor ki. Friend with me gibi bla bla bir şeyler söylüyor. Hızlı söyledi, hiç anlamıyorum. Geri geldi. Koş, burada bir escape yaşayacağız galiba. Allah geliyor. Koş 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 koş. Asansöre koşmamız lazım. Hayır. Hayır. Tamam, yetti. Onu buraya çekmem lazım. Bıktım artık ondan. Gel buraya. Sıçacağım senin ağzına. Neredesin? Pist, Kinito gel hadi. Sen oyun oynayak seninle. Dur. Bekle. Şimdi onu durdurdum, tamam mı? İnşallah durmuştur. Ben ona çok güzel bir planım var. Bak Kinito, Kinito. Bak sana ne yapacağım. Şimdi Kinito'ya özel sürprizlerim var. Ona, ona böyle şeyler koyacağım. Bakın ne yapacağım şimdi ona. Kinito, Kinito gel bakayım buraya. Lan ne alaka? Ee, bak bunu buraya dolduracaksın, tamam mı? Sonra ne yapacağız? Sonra tabii ki de şunu kullanacağız. Kapatması için. Sonra bunu sabitleyeceğiz ki harita parçasına dönüşsün. Sonra üstüne bunu kapatacağız. Böylelikle gelemez. <gasps> Ben ben sana ne diyeyim şimdi? Ben sana ne diyeyim şimdi ya? Ya ben sana ne diyeyim ya? Sen beni mi izliyorsun? Sapık seni, gel buraya. Dümbük. O var, bir şey söyleyeyim mi? Bu şeytandan başka bir şey değil ya. Şeytanın şeyi bulmuş hali bu. Vallahi çok kötü. Bunun bence sinsi bir planları var. Benden bir şey yapmak istiyor. Sana söyleyince böyle şey bir şey. Yani tabii de oyunun sesi size geliyor mu bilmiyorum ama her şey gelince böyle bir şey düşündürücü söz söylüyor. Hani hayat sorgulayıcı bir söz söylüyor. Vallahi geliyor. Kinito gel bakayım kanka. Kankam benim ya. Gel bak sana bir sürprizim var. Onu durdurun. Tamam. Oh my god. Oo. Lan. Sal beni. Hayda. Oh tamam. Güzel güzel güzel. <clears throat>
Osuruk kafalı tekrar görüşeceğiz.
Ne oldu lan, geberdin mi? Görmek istiyorum o son görüntüyü.
Tamam. Şimdi arkadaşlar ne yaptı biliyor musunuz? Bakın benim planım şuydu. John Gmod bir bug var. Altına o tüp eşyasını koyuyorsun, o hiçbir şekilde hareket edemeyecek. Şimdi biz onu kilitleyeceğiz. Merhaba dostum. Nasılsın? Ben de öyleyim. Sağ ol. Şimdi seni artık bir daha gelemeyecek şekilde kapatacağım. Her videoda da bunu bu, buraya göreceksiniz bu arada.
üç Nisan iki bin yirmi beş.
Şurayı kapat. İyice kapat. İyice. Burası çok tehlikeli bir yer. Böyle bunları buraya döşeleyelim de burada aralardan sıyrılmasın. Bu her boku yer. Bunu baga soktum şu anda zaten. Vallahi bunu da koy. Hop bidik. Tamam. Bunu kilitledik. Galiba kurtulduk. Dur tabelada asalım da. Huggy Wuggy bile yer lan bu. Şöyle bak, çıkarsa direkt patlasın, anladınız mı? Tehlikeli bir yer artık burası. X the Çiçi kamyonu da orada kaldı. Neyse. Canımız da önemli mi? Cana geleceğine mala gelsin. Diyelim. Vallahi gitti. Galiba orada kaldı. Oh. Evet arkadaşlar, bugün de bir felaketten kurtulduk. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.
I'm sorry. Sorry, I wanted to be your friend.